Hoş geldiniz, hoş geldiniz mini günlerim. Mini günlerim, hoş geldiniz kardeşlerim. Bütün Türk Turan dünyamıza saygılar sunarım. Esen bolsun, esen bolhu, esen hu. Bugün yine bir ulu büyüğümüzü anacağız. Büyüklerimizden bir tanesini anacağız arkadaşlar. Dedik ya, bunları unutturmayacağız. Unutturmayacağız. Her zaman ben elimden geldiği kadar çıkartmaya çalışıyorum. Vaktim olduğu müddetçe teker teker bu insanları çıkartacağım. Arkadaşlar, yani Türk Turan dünyamızda kimler hizmet etmişse bunları teker teker çıkarıp koyacağız yani. Koyacağız. Bu insanları unutturmayacağız. Unutturmayacağız. Çünkü özellikle şu dönemde Türk dünyamızda bu değerli büyüklerimizi hep unutturulmaya çalışılıyor. Hepsi bilinçli olarak unutturulmaya çalışıyor. Bunlar çok değerli büyüklerimizdir. Bunlar çok değerli büyüklerimizdir. Kim ne hizmette bulunmuşsa, bu insanlara her zaman saygıyla anacağız. Anacağız ve çocuklarımıza her zaman öğreteceğiz yani. Amaç bu zaten. Amaç bu. Gelecek nesiller öğrensinler bunları. Unutmasınlar. Unutmasınlar. Bu insanlar neler yapmışlar yani. Neler yapmışlar. İşte bugün bunlardan bir tanesi olan kişi Muhsin Ertuğrul. Muhsin Ertuğrul. 1892 yılında İstanbul'da doğmuştur. İstanbul'da doğdu. İlkokulu Tefeyyüz Mektebi'nde okudu. Oradan Topbaşı Rüştiyesi'nde de Mercan İdadisi'nde de okudu. İdadisi'nde okudu. Tefeyyüz Mektebi'nde okurken tiyatroya ilgi duydu. Tiyatroya ilgi duydu. Ve aktör olmaya karar verdi. Aktör olmaya karar verdi. 1909 yılında Erenköy'deki Burhanettin Tiyatrosu'nda Arthur Conan Doyle'nin Sherlock Holmes oyununda Bob rolüyle ilk kez sahneye çıktı 1909 yılında. 1909 yılında. Bu toplulukta birçok oyunda rol aldı Muhsin Ertuğrul. 1911 yılında Paris'e gitti. Paris'e gitti. Orada Comédie Française ve birçok Rus tiyatro topluluğunun oyunlarını izledi. Muhsin Ertuğrul 1921 yılında Darülbedai'ye yönetmen olarak girdi. Darülbedai'ye yönetmen olarak girdi.
Daha sonra buradan ayrılarak sinemayla ilgilendi. Türkiye'nin ilk özel film şirketi olan Kemal Film'in yerli film yapımına başlanması için yardımcı oldu. Yardımcı oldu. İlk film olarak Türk Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Zafer Yolları'nı çektiler. Zafer Yolları'nı çektiler. 1911 yılında Paris'e gitti. Orada Comédie Française ve birçok Rus tiyatro toplumunun oyunlarını izledi. Muhsin Ertuğrul 1921 yılında Darülbedayi'ye yönetmen olarak girdi. Daha sonra buradan ayrılarak sinemayla ilgilendi. Türkiye'nin ilk özel film şirketi olan Kemal Film'in yerli film yapımına başlaması için yardımcı oldu. İlk film olarak Türk Kurtuluş Savaşı'nı anlatan Zafer Yolları'nı çektiler. Zafer Yolları'nı çektiler. Daha sonra Ateşten Gömlek ile devam edildi. Daha sonra Ateşten Gömlek filmiyle devam edildi. 1925 yılında Muhsin Ertuğrul Sovyetler Birliği'ne giderek Moskova'da eğitimler aldı. 1925 yılında Spartaküs, 1926 yılında 5 dakika 5 dakika filmlerini çekti. 1927 yılında İstanbul'a dönen Muhsin Ertuğrul, Belediye Başkanı Muhittin Üstündağ'ın önerisiyle Darülbedai'de sanat yönetmeni oldu. Sanat yönetmeni oldu. 1949 yılında Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne getirinceye kadar. Sürdürdüğü çalışmalarla kuruma bir şehir tiyatrosu kimliğini kazandırdı. Şehir tiyatrosu kimliğini kazandırdı. Sahne çalışmalarını düzen altına alan yönetmenlikler hazırladı. Muhsin Ertuğrul 1928 yılında Türkiye'nin ikinci büyük yapım şirketi olan İpek Film'in kurulmasına öncülük etti. Öncülük etti. 1931 yılında belediyeye bağlı bir tiyatro meslek okulu açılmasını öncülük etti. Öncülük etti. Ve birçok yerde dersler verdi. Tiyatro alanında verdiği hizmetlerden dolayı 1932'de Goethe madalyasıyla ödüllendirilmişti. Goethe madalyasıyla ödüllendirilmişti. Kadar sürdürdüğü çalışmalarla kuruma bir şehir tiyatrosu kimliğini kazandırdı. Sahne çalışmalarının düzen altına alan yönetmenlikler hazırladı. Muhsin Ertuğrul 1928 yılında Türkiye'nin ikinci büyük yapım şirketi olan İpek Film'in kurulmasına öncülük etti. Öncülük etti. 1931 yılında belediyeye bağlı bir tiyatro meslek okulu açılmasına öncülük etti.
Ve birçok yerde dersler verdi. Tiyatro alanında verdiği hizmetlerden dolayı 1932'de Goethe madalyasıyla ödüllendirilmişti. Çağdaş Türk tiyatrosunun temelini atan, Çağdaş Türk tiyatrosunun temelini atan ve geliştiren Muhsin Ertuğrul Ege Üniversitesi'nce Fahri Doktor payesi verildi. Sanatçı unvanını almak için ve sanat yaşamının 70. yılının kutlamalarına katılmak üzere gittiği İzmir'de 29 Nisan 1979 yılında kalp krizi geçirerek yaşamını yitirmiştir. Yaşamını yitirmiştir Muhsin Ertuğrul. Muhsin Ertuğrul. Büyüğümüzü andık arkadaşlar. Muhsin Ertuğrul'u. Muhsin Ertuğrul şöyle diyelim. Tiyatromuzun, sinemamızın temellerini atan insanlardan bir tanesidir. Özellikle Türk tiyatrosu. Darül Bedai, eski ismi Darül Bedai. Buna öncülük eden, bunun temellerini atan ve birçok insanın, birçok tiyatro insanının yetişmesini sağlayan insandır Muhsin Ertuğrul. Muhsin Ertuğrul da zaman zaman baskılar görmüştür. Baskılar görmüştür. Özellikle 1940'lardan sonra arkadaşlar. Baskılar kurmuştur, görmüştür kendisi. Ama yılmamıştır. Ama yılmamıştır Muhsin Ertuğrul. Çünkü arkadaşlar değil mi? Türk Turan dünyamız önemli şeyin en başta temelimiz olan dil, Türk diline sahip çıkmak yani. Türk diline sahip çıkmak. Ve burada kendi insanımızın yani ne kadar kabiliyetli olduğunu bu konu üzerinde, tiyatro üzerinde, sinema üzerinde bunları kanıtlayan insandır Muhsin Ertuğrul. Çok büyük çabalar sarf etmiştir yani. Çok büyük çabalar sarf etmiştir ve çok da insan yetiştirmiştir yani. Çok da insan yetiştirmiştir. Aklınıza kim geliyorsa yani. Aklınıza gelen o değerli büyüklerimizi, o tiyatro sanatçılarımızı, komedyenlerimizi, bunları yetiştiren insandır Muhsin Ertuğrul. Yani bunları bizde kazandıran insandır. Onun için dedim ya, Türk diline çok büyük vermiş olduğu hizmetlerden dolayı biz Muhsin Ertuğrul'u her zaman anacağız yani. Anacağız çünkü bizim görevimizdir. Bizim görevimizdir. Bunlar bizim değerlerimizdir arkadaşlar. Değerlerimizdir. Muhsin Ertuğrul hakkında yazılmış olan kitaplara bakarsınız, araştırırsınız. Çünkü hakkında yazılmış çok şeyler vardır. Çok şeyler vardır. Yetiştirdiği sanatçılar vardır. Bakarsanız onları incelersiniz. Yani çocuklarınız baksın, öğrensinler yani. Bunlar güzel şeylerdir. Bunlar güzel şeylerdir arkadaşlar. Çünkü kolay değil yani. Kolay değil. Sonuçta çünkü hiciv, bakın hiciv, taşlama, doğaçlama bunlar Türk Turan'da her zaman vardır yani.
Doğasında vardır. Türk Turan doğasında vardır ya. Ama işte maalesef dedim ya işte 400-500 sene, 500 sene geri kalmamız sebebi işte. Bunlardan dolayı işte bilimden uzaklaşmamız, akıl ve bilimden uzaklaşmamız, Osmanlı zamanında Türklüğümüzden uzaklaşmamız, mayamızdan uzaklaşmamız bizi nerelere getirdi yani. Nerelere getirdi? İşte Ulu Önder atamızın kurmuş olduğu Cumhuriyet'ten sonra bu insanlar Cumhuriyete çok büyük katkı sağlayan insanlardı. Çok büyük katkı sağlayan insanlardı. Çünkü arkadaşlar unutmayın, o zamanlar yokluk zamanları ya. O zamanlar yokluk zamanları. Düşünün yani. Hiçbir şeyimiz yoktu ya. Hiçbir şeyimiz yoktu. Bu insanlar dışarı gittiler. Kendi çabalarıyla orada görmüş oldukları, düşünün bir dakika, görmüş oldukları, siz söyleyin, bu tiyatro sahneleri, sinemayı o tarihte giderek orada aynı zamanda oyuncu olarak oynayıp bunları teker teker kenara yazan insanlardır bunlar yani. Yaptıkları işler muhteşemdir yani. Muhteşemdir ve gelip ülkelerine hizmet etmek yani. En büyük amaçları buydu bunların yani. Ve geldiler ve geldiler. Birçok örnekte olduğu gibi, Muhsin Ertuğrul da Türk tiyatrosuna çok büyük katkılar verdi. Çok büyük katkılar verdi. Ben çocukluğumda her zaman Muhsin Ertuğrul'u her zaman duyardım. Kendisinin ne kadar başarılı işler yaptığını, başarılı işler yaptığını. Ben de bugün ondan dedim ki bugün anlatayım Muhsin Ertuğrul'u. Belki bilmeyen arkadaşlarımız varsa onlar bilsinler. Bilen arkadaşlarımız da dedim ki bilmeyen haber versin. Bu işler böyledir arkadaşlar yani. Bilmeyen de haber versinler ki insanımız öğrensin yani. İnsanımız öğrensin. Çünkü tiyatrosuz olmaz. Hicivsiz olmaz. Dedim ya, doğaçlamasız olmaz. Taşlamasız olmaz. Bu Türk Turan genlerinde vardır. Türk Turan'ın genlerinde vardır arkadaşlar bunlar. Düşün, Nasrettin Hocalar düşün ya. Nasrettin Hocalar düşün. Bekri Mustafa'lar. Düşün aklına kimler geliyorsa yani. Hacivat Karagözler yani. Hacivat Karagözler. Hiciv her zaman vardı. Hiciv her zaman vardı. Dedik ki bugün de Muhsin Ertuğrul'u analım. Muhsin Ertuğrul'u analım. Elimizden geldiği kadar, elimizden geldiği kadar bu insanları size anlatıyoruz, anlatıyoruz. Siz de bir şeyler kapın buradan. Kapın. Bu bizim görevimizdir ya. Bizim görevimizdir. Bu insanlar o yokluk zamanlarına neler yapmışlardır yani. Neler neler yapmışlardır. Kolay değil. Kolay değil yani. Bunu her zaman hatırlatacağız. Hatırlatacağız. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Başka bir büyüğümüzde, ulu bir büyüğümüzde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Türk Turan dünyamız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.